Yeniden merhaba değerli izleyenler. Ana haberin ikinci bölümüne bir son dakika transfer gelişmesiyle başlıyoruz. Fenerbahçe Miguel Crespo ile görüşmelere başlandığını, oyuncunun sağlık kontrolünden geçmek için yarın İstanbul'a getirileceğini açıkladı. Hemen detaylarını muhabir arkadaşımız Ahmet Selim Kul'a soralım.
Evet, Sinem Ökten, Fenerbahçe sürpriz diyebileceğimiz bir transfer daha gerçekleştirdi. Aslında dün yapılan açıklamada en az bir e, olmak üzere transfer yapılacağı duyurmuştu. Sol kanata da transfer bekliyoruz. Fenerbahçe'de transfer harekatının devam etmesini bekliyoruz. E, Miguel Crespo e, Portekiz'in Estoril Praia takımında e, forma giyiyor. Merkez orta saha bölgesinde oynuyor. Max, Ma- Max Meyer gelmişti o bölgeye fakat e, burada bir takviye daha geldi. Biraz daha defansif yönü daha kuvvetli bir isim olan Miguel Crespo ismi e, buraya katıldı. Oyuncu yarın İstanbul'a gelecek. Fenerbahçe e, kısa sürede bu transferi de tamamlayacak. Böylelikle Fenerbahçe'de e, takviye yapılan bölge e, orta sahaya bir kez daha yapılmış oldu. Böylelikle oradaki rotasyon iyice artmış oldu. Vitor Pereira'nın kafasında beş isim oldu orada oynatabileceği. E, Sosa, Gustavo, Zajc, e, Miguel Crespo ismi ve Max Meyer ismi. E, böylelikle Fenerbahçe'nin kadrosu da e, bir nebze daha güçlenmiş oldu. Dediğim gibi transfer devam edecek. Özellikle sol kanata da transfer bekliyoruz.
Ahmet Selim Kul'a teşekkür edelim. Sevgili izleyenler, bir kez daha aktaralım. Crespo Fransız orta saha oyuncusu, Estoril'de forma giyen bir oyuncuydu. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç daha önce yaptığı açıklamada bir iki transfer daha yapabileceklerini söylemişti. Bunlardan biri Crespo olacak gibi görünüyor. Oyuncunun yarın İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Bir kez daha aktardıktan sonra Beşiktaş'ta devam ediyoruz. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Divan Kurulu toplantısında kendisini eleştiren eski başkan Fikret Orman'a yanıt verdi. Çebi, Orman için içinde bulundukları durumu görüp buradan vınladılar kelimelerini kullandı.